Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 29 Kasım 2023 saatlerimiz 18.30. Altın konusunda yine yoğun bir gün olduğunu söyleyebileceğimiz günlerden bir tanesindeyiz. Kapalı çarşı öğleden sonra, öğleden önce de Kuyumcu Kent tarafında daha çok çekili kesme altın tarafında bir yoğunluğun olduğu bir gündü. Genel itibariyle diyebileceklerimiz bu. Piyasa açısından söyleyeceklerimiz şöyle ki dolar TL'deki durum ne? Dolar TL'de artış sürüyor mu? Bunları değerlendireceğiz. Euro TL, sterlin TL, ons altın. Ons altındaki bu artış sürecek mi? Bunları değerlendireceğiz. Neden artmış? Bunları söyleyeceğiz. Gram altın, gram altındaki rekor kırıldı tekrardan. Yeni rekorlar tazelendi. Devam edecek mi bunları? Ve tabii ki çeyrek altın, yarım altın, tam ata lirası gibi 22 ayar gibi özellikle merak ettiğimiz fiyatların bilgisini iletip borsamız ve kripto borsalarla alakalı bilgi aktarımım olacak arkadaşlar. Şöyle ki özellikle dolar endeksiyle başlayalım istiyorum. Dolar endeksi 102.71. Uzun zaman sonra 103'ün altında seyreden bir dolar endeksi görebiliyoruz. Bunun yanı sıra Amerikan yıllıklar 4.28 seviyesinde. 4'ün altına artık yavaş yavaş yaklaşmış bir Amerikan 10 yıllıklar var. Burada önemli olan ne arkadaşlar? FED tarafından, FED üyeleri tarafından bir kısmından gelen tabii ki hala şahin açıklamalar fakat çoğunluktan gelen güvercin açıklamalar başladı. Ne başladı? Şöyle ki artık bundan sonraki süreçte enflasyonla alakalı sonuç alındığına dair bazı göstergelerin elimize ulaştığı ve bu göstergeler gereği faiz indirimine başlama opsiyonunun veyahut da faiz indirimlerinin söylentileri başladı. Ve bu söylentiler neticesinde zaten ons altının yukarı yönlü hareketlerini gördük. Ben bunu bekliyor muydum? Ons altında ben bu hareketi beklemiyordum arkadaşlar. Ons altında daima ilettiğim size şu özellikle bir haftalık süreçte bir gevşeme beklentisi içerisindeydim. Beklentimin dışında bir hareket gerçekleşti. Onu size söyleyeyim. Ben 1960-1980 aralığında bir ons altında gevşeme olabileceği düşüncesindeydim. Çünkü ateşkes haberinin gelmesiyle beraber ons altında bir gevşeme bekliyordum. Şu an için o gevşemeyi görmedik ve 2040'lara varan bir ons altın görebiliyoruz. Gece saatlerinde 2052 seviyesini gördüğünü de söyleyelim. Ons altının tarihi zirvesi neydi onu tekrarlayalım. 2070 ons altının tarihi zirvesi arkadaşlar. Ben tarihi zirvesine gelmeden tekrar bir gevşeme yapacağı düşüncesindeyim. Fakat TL bazında alım yapılabilecek noktalarda olduğunu tekrar edelim. Çünkü dolar TL'nin yükseliyor olması gram altının ons bazında düşecek olma ihtimaline karşı bile hala kendinin koruyacağına bize işaret ediyor. Yani gram altından 1937 şu an has altın 1937 1940 bandında satışı gerçekleşiyor. Gün içi itibariyle 1935-1930 aralığında gerçekleştirdik bunu. Gram altında 1940 civarlarından sattığımızı hatırlıyorum. Ve bu bağlamda gram altında 1940 üstü özellikle söyleyebileceğim, zaten hafta başında da iletmiştim. Ben dolar TL destekli yürüyeceğini düşünüyordum ve 1970'leri görebilecek bir gram altın düşüncesi içerisindeyim. Fakat bizi ons altından yukarı yönlü hareket ettirdiler altın tarafında.
Aslında fırsat verse toplama imkanımız olur. Bakıldığı zaman peki ons altın tarafında fırsat vermiyor. Verme ihtimali var mı? Ben en azından hala var olduğunu düşünüyorum. Benim nacizane fikrim dolarla ons alacak, yani dolarla altın alacak olan ben bu fiyatlardan benim düşüncem, nacizane fikrim, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber almazdım. Alırsam da parçalı alırdım. Onda iki varlığımdan alış sağlardım. Sadece elimde bulunsun diye dolarla altın alacaklar için söylüyorum. Yani dolar parça işi yapacaklar için söylüyorum. Ama TL bazında altın alınır mı? Zaten her noktadan alınabileceğini her daim iletiyordum. Dolar TL 28.99, 29 rakamını gördük. Serbest piyasada 29.050, 100 civarı bir serbest piyasada satışı gerçekleşti dolar TL'nin. Bu bağlamda dolar TL'nin bu hafta içerisinde 29.200, 29.300 tarafından gidebileceğini, yani o fiyatlardan serbest piyasada işlem görebileceğini düşünüyorum ki neden? Burada özellikle atılan adımlar neticesinde yabancı yatırımcının gelmesi için artık dolar TL'nin bir miktar serbest bırakılması ve gelecek olan yatırımcının, özellikle mevduata gelecek olan TL'ye daha çok yatırım yapacak olan insanların artık dolardaki dolarlarını, eurolarını bozup TL'ye o şekilde geçişlerini yapabilirler. Yani ucuzdan 28 liralardan yapıp 35 lira gitmesini beklemezler varlığın. En azından 30'ların üzerine çıktığı zaman veyahut da 29,5 30'lara yakın bir rakamlardan değerlendirme yapmak isterler. Yatırımcı stratejisi ister istemez. Bu nedenle dolar TL'nin yukarı yönlü ivmesini, yatay yukarı yükselişini sürdürebileceği düşüncesi içerisindeyim. Dolar TL'deki beklentilerimiz bu yönde. Euro TL'de de benzer bir durum. 31.74 fiyatından serbest piyasada işlem gören bir Euro TL var. Burada paritede bir ufak yükselişin olduğunu görebiliyoruz. 31.800 civarlarında Euro TL'de bir fiyatlama oldu. Özellikle serbest piyasada ve 32 lira artık göz kırpmış bir Euro TL görebiliyoruz. Sterlin TL 36.665, 36.800 liraya yaklaşan bir sterlin görebileceğimizi düşünmekteyim. Gram altın TL için zaten hafta sonu girişimiz 1970 civarlarından olacağını düşünüyorum. Ons altında bir gevşeme olsa da dolar TL'deki yükseliş gram altını etkileyecektir. Çeyrek altın 3130 alış, 3178 satış. Yarım altın 6280 alış, 6350 satış. Tam altın 12530 alış, 12650 satış. Ve ata lirası 12860 alış, 12980 satış şeklinde devam etmekte. 22 ayar bilezik alışı nedir? 1 çarpı 0,912 diyoruz. 1 çarpı 0,912 çarpı has alış 1928'miş serbest piyasa kapandıktan sonra. 1958'den 22 ayar alışı gerçekleşiyor vaziyetten. 1758. 1 gram bilezik satışı, yani 22 ayar bilezik satışı 1 çarpı 0,930 diyelim çarpı 1938 diyelim. 1800'den de 22 ayar bileziğin satışı hesaplanıyor vaziyette diyebiliriz. İşçiliği bakıldığı zaman çok çok fazla değil ama 24 ayardan fazla. İşçiliksiz bilezik yoktur. Her bilezikte, her 22 ayarda işçilik vardır arkadaşlar. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bunu da nasıl anlarsınız? Öncelikle bu bileziğin fiyatını sorarsanız, bozacaksanız ne kadar alırsınız diye sorduğunuz zaman Verilecek cevap önemlidir. Aradaki ne kadar işçilik ödediğiniz zaten net bir şekilde, çok basit bir şekilde ortaya çıkar. Siz hesap etmeseniz bile. Dolardaki serbest kalışın hikayesini anlattık. FED üyelerinden gelen haberi ilettik. Dijitalle alakalı tehlikeyi söyleyelim. Dijitalle alakalı %40 vergi söylentileri var. Evet, çıkacağını zannetmiyorum. Böyle bir durumun olması durumunda dijitalden kaçar, fizikiye gider. Fizikiye bu kadar hücum olursa fiziki rakamı yükselir ve özellikle buna izin vereceklerini düşünmüyorum. Evet, dijitalde böyle bir olma ihtimali var. Bu nedenle zaten dijitalde az varlık, fizikide daha çok varlık tutulması daha sağlıklı olduğunu düşünüyoruz. Fiziki tek tehlike muhafazası. Güvenli bir şekilde muhafazası yapılabileceğini düşünüyorsanız fiziki tabii ki elde tutmanın daha mantıklı olabileceği düşüncesindeyim. Bu nedenle dijitalde borsa, kripto, fon tarafında dijitalde dururuz ama fiziki tarafında altın, gümüş, platin, paladyum, iridyum gibi, kobalt gibi madenlerde daha çok fiziki tarafta alımlarımızı gerçekleştirerek dururuz diye düşüncesine hakimim. Gümüş için de aynı şeyi söyleyeyim. Durmasına daha çok iyi olacağı düşüncesi içerisindeyim. Bunun yanı sıra Çin'le alakalı özellikle Çin altın alımlarını hızlandırdığı bir söylentiye göre ABD'deki rezervlerine göre daha fazla rezervini şu an oluşturduğu. Artık dolara özellikle küresel piyasada rehavetin iyice azaldığını, altına daha çok yönelimin olduğunu görebiliyoruz. Zaten basılabilen bir varlık mı yoksa sınırlı sayıda olan bir varlık mı daha çok tercih edilmeli? Bunu siz karar verin benim düşüncemde. Gelelim borsa tarafına. Borsa tarafı özellikle Bankof'un oyunculuğunda ilerliyor diyebiliriz. Bugün itibariyle eksiyle kapattık ama genel itibariyle bir artış var. 8000 üzerinde kalabilmek önemliydi. Borsada alışların en azından bir elden olsa bile alışların sürüyor olması güzel. Ben özellikle geçen haftadan bu yana sayıklayarak söylediğim Sasa ve Hektaş'ta yaklaşık 3-4 günlük süreçte artı 20'ye yakın bir kazanç sağlandı. Sasa için ne demiştik arkadaşlar? Altını çizerek söylemiştim. Zirvesinden %100 uzak, Hektaş'ta zirvesinden %150 uzak. Fiyatlanmayan ne varsa düşenin dostu olarak onu alım yapıyoruz dedik ve Sasa ile Hektaş'tan bahsetmiştik. Evet, Sasa Hektaş zamanında alıcılarını, onu alanları, onları alanları üzmüştü ama bir taban fiyata ulaştı. Yatayda belli bir çizgide sürekli devam ettiğini söyledik. Bir şey hep düşmez, bir şey hep yükselmez kanunu geçerli oldu. Sasa ve Hektaş yükselişini şu an gösterdi. Yaklaşık artı 20'ye yakın bir artış yaptı. Bugün itibariyle artı 4'ten kapattığını görebiliyoruz Sasa'nın. 51.100 ben konuşmaya başladığım zaman 40 liralar civarıydı. Hektaş için 19.80'lerden konuşmaya başladım. 22.86'lardaydı. Kısa vadede bile alış yapılsa güzel paralar kazandırdı. Ben daha da yolunun olduğunu düşünüyorum Sasa ve Hektaş'ın. Önümüzde uzun vade tutulması tarafındayım. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber kıymetli şirketler arasında sayıyorum. BIST 100 içerisindeki yine alım yapabileceğim şirketler arasında sayıyorum.
Bu yüzden Sasa ve Hektaş göz bebeğim olmaya devam edecektir. Çünkü bir malı aldığın fiyat çok önemli. Alırken kazanırsın. Sen 100-150 liradan Sasa aldıysan evet üzülürsün arkadaşım. Herkes işte o trene binerken sen de o trene bindin ama herkes binerken senin inmen lazımdı. Ben bunu söylüyorum arkadaşlar. Düşenin dostu olacak. Kimse konuşmazken Sasa'yı şimdi biz konuşmaya başladık, almaya başladık. Göreceğiz. Yani 100-150 liralara geldikten sonra tekrardan herkes işte söylemeye, çaycının diline kadar düşmeye başlar. O da artık Sasa mı alsak, Hektaş mı alsak demeye başlar. O zaman artık konuşulmaması gerekiyor. Ucuzken toplamak lazım. Ederinden daha düşükken toplamak lazım. Borsada özellikle varlık tarafında bu çok kıymetli, çok önemli. Borsamızda 8000 kısa vadede evet bir düşüş bekleyebiliriz. 7400'ler yabancı yatırımcı gelmeyene kadar özellikle bize gösterilebilir. Fakat orta uzun vadede 9000 12.000 hedefimiz devam ediyor borsa için. Bunu özellikle altını çizelim. BIST 100 içerisinde kıymetli şirketler Tofaş artı 3, Şişe artı 2, endeksin eksi yaptığı zamanlarda bile artı kapanışlar sağladı. Ereğli Demirçelik'te yarım puanlık bir artıyla kapanışını sağladı. Biz BIST 100 içerisinde çok çok kıymetli şirketlerin olduğunu daima söylüyoruz. Onlardan ekleme yapılabilir evet sepette. Fakat şu an ekleme yapan tarafta değilim. Şu an halka arzlara katılan taraftayım. Halka arzlar var. Sosyal medyamı özellikle takip edenler bilirler. Oradan halka arzları paylaşıyorum. Buradan da kısaca hemen ileteyim dedim. 3 tane halka arz olacak. Tarihler 30 Kasım 1 Aralık aralığında yarın itibariyle başlayacak. Çatal Ağzı Termik Cates diye yazılıyor. Ceyhan, Adana, Trabzon, Edirne, Sivas. Sosyal medyamdan paylaştım, tekrar ediyorum. Bireysel eşit olarak dağıtım sağlanacak. Katılım endeksine uygun olarak 57 lira 15 liradan fiyatı yayınlanacak. Takribi 7 veyahut da 8 tavan olacağı düşüncesi içerisindeyim. 10 adet alımı uygundur. 572 TL yaklaşık yatırım için uygundur diyebilirim. 10 adet 572 TL için alımı uygundur. Uzun vade elimde tutacağım mı? Onun için tam net bir şey söylemiyorum. 5 yıldız uzun vade tutma sürem, örnek veriyorum 5 yıldızsa 2 yıldız veriyorum bunu arkadaşlar. Öyle düşünün. Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Bursa, Edirne, Giresun, Yozgat, Ordu. Bursa, Edirne, Giresun, Yozgat, Ordu. Tamamen eşit dağılım olacak. 90 adet alımı uygundur. 270 TL yatırım. 3 TL'den satışa sunulacak. 5 yıldızlık uzun vade tutum süremin içerisinde 2 yıldız veriyorum. Yani 2 yıldız benim için derecede, önemlilik derecesinde ve katılım endeksine uygun değildir. Şeker Yatırım, Sivas, Kastamonu, Yozgat, Muğla, Denizli. Sivas, Kastamonu, Yozgat, Muğla, Denizli. Bireysel eşit olarak dağıtım sağlanacak. Fiyatı 7 TL. 24 adet alımı uygundur. 168 TL'lik alım uygundur.
5 yıldız içerisinde 3 yıldız veriyorum. Orta vade tutulabilecek süresi içerisindeyim. Uzun vade tutmam, orta vade tutarım diye düşünüyorum. Katılım endeksine uygun değildir. Bu şekilde 3 tane halka arzımız var. En azından doğalgaz paramız, en azından küçük miktarda ödediğimiz bir su faturamız, onların çıkacağı düşüncesi içerisindeyim. Veyahut da bir sitede oturuyorsanız aidatımızı ödeyeceğimizi düşünüyorum. Aza kanaat edemeyen çoğu hiç bulamaz. O yüzden borsada şu an eklemelerimi yaparsam halka arzlar tarafında alımları gerçekleştiren taraftayım. Borsa tarafındaki düşüncemiz bu. Kripto tarafına baktığımız zaman ise kripto Bitcoin yukarı yönlü hareketlerini bastırarak sürdürüyor. 38 bin dolarlara dayanmış bir Bitcoin var. 40 bin dolarlara geleceği düşüncesi içerisindeyim. Ethereum'un da 2500 dolarlara yaklaşacağı düşüncesi içerisindeyim. Uzun tutmayı düşünmüyorum videomu. Bitcoin tarafında da pozitif olduğumuzu, orta vade 2024 Nisan, uzun vadede 2025 başlangıcına kadar tutmayı planladığım bir kripto sepetim var. Elimden geldiğince size doğru bildiklerimi iletmeye çalışıyorum. Takıldığınız noktalar varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum yapan elleriniz dert görmesin. Çok teşekkür ediyorum. Gelenler oluyor takipçilerden. Hepinize teker teker teşekkür ederim. Tanıştığıma da memnun oluyorum. Ve yolu düşenlerin de iş olsun olmasın tanışmak için beklerim. Çok teşekkür ederim herkese. Tekrar ileteyim. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Yarın görüşmek üzere inşallah arkadaşlar.